Merhaba hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Değerli hocalarım, bugünkü videomuzun konusu ölçme ve değerlendirme ile ilgili toplamdan on beş tane soru çözeceğiz. Sorulara başlamadan önce sizden ricam lütfen kanalıma abone olunuz. Videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Destekleriniz son derece bizim için önemlidir. Sınavınızdan şimdiden başarılar diliyorum. Evet değerli hocalarım, bakalım birinci soru ne diyor? Bilgi taraması tarzında bir sınav olacak, soru olacak. Bir istatistik çalışması ile elde edilen bilgilerin ya da sayısal verilerin daha kolay anlaşılmasını sağlamak amacıyla resim, şekil ya da çizgilerle gösterilmesine ne ad verilir denmiş. Şimdi değerli hocalarım, evet, bir istatistik çalışması elde edilen bilgiler, sayısal verileri daha kolay anlaşılması için biz portfolyo kullanmayız, ölçek kullanmayız, değerlendirme kullanmayız. Korelasyon değil, daha çok grafik değerli hocalarım. Grafiğin tanımı da sorulabilir. Doğru cevap Edirne, Edirne oluyor. Renk seçimi pembe, bayanlara biraz hitap etsin dedim. <laughs> Evet, ikinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi bir grafik çeşidi değildir denmiş. Çizgi grafiği var, sütun grafiği var, çengel, histogram, daire var ama çengel diye bir grafik türümüz yok. Üçüncü sorudayız. İstatistik, istatistik verilerin grafikte yerlerinin nokta ile belirlenmesi ve bu noktaların birleştirilmesi esasına dayanır. Tanımlamasında bahsedilen grafik türüne ne ad verilir demiş. Şimdi değerli hocalarım, şöyle bir grafik çizdiğimizde şöyle noktalarla anlatmaya çalışılmış. Bu noktaları böyle birleştiriyoruz. Sütun mü? Hayır. Daire değil, deste değil, histogram değil. Çizgi grafik oluyor. Evet, dördüncü soruya bakacak olursak. Modun doğru tanımı aşağıdakilerden hangisi? Evet değerli hocam, yanlış duymadınız. Mod tepe değer, değil mi? Tepe değer. Nedir? En çok tekrar eden frekans, değil mi? Mod neydi? En çok tekrar eden frekans. Yani en çok tekrar eden not. Bir sınav uyguluyoruz. Bu sınav içerisinde en çok tekrar eden puan. Ben diyelim ki on beş kişilik bir sınıfta sınav yaptık. on kişi altmış beş almış. Sınavın modu ne? Sınavın modu altmış beş. altmış beş almış, altmış beş. Evet, bunun tanımı da sorularda gelebilir. Sadece bunun değil, modun tanımı gelebilir.
ondan sonra ortancanın, aritmetik ortalamanın, standart sapmanın vesaire vesaire bunların hepsini bilmek lazım maalesef. Bir puan dizisinin tam ikiye bölen nokta rastlayan puandır demiş. Hayır, değil değerli hocalarım. Ölçmelerin istenen bir yüzdesinin kendisinden aşağıdaki kaldığı değerlere gösteren ölçümdür demiş. Bu da değil. Bir dağılımdaki puanların toplamının puanların sayısının bölümüne ile bölünmesi elde edilen değerdir. Aritmetik ortalama tanımı yapılmıştır. Bir puan dağılımında en çok tekrar eden ölçme ya da puandır. Doğru cevabımız burada Denizli oluyor. Bir dağılımın tam ortasındaki puan ya da değerdir. Bak, bir dağılımın tam ortasındaki puan ya da değer değil değerli hocalar. Bu ne oluyor? Ortanca. Ortancanın tanımı bu. Bu neydi? Bu da değil. Doğru cevap Denizli. Beşe bakalım değerli hocalarım. Yukarıdaki ölçümlerden hangisi ya da hangileri dağılım dağılım ölçütlerindendir demiş değerli hocalarım. Şimdi dağılım ölçümleri var. Bir de merkezi ölçüm vardı değerli hocalarım. Şurada dağılım ikiye bölelim. Burada merkezi diyelim. Şimdi ayrı bakalım. Range neydi değerli hocalarım? Merkezi değil, dağılım. Pardon, yanlış yere koyduk. Bu dağılımdı, bu merkezi. Şöyle bir güzel silelim. Kötü yazdık. Evet. Bu dağılım. Evet. Range neydi değerli hocalarım? Daha çok dağılım. Medyan değerli hocalarım, medyan merkeziydi. İki burada. Standart sapma ya da standart kayma değerli hocalarım. Bu neydi? Bu da dağılım ölçütlerinden bir tanesiydi. Aritmetik ortalama merkeziydi. Burada aritmetik ortalama, bak yazalım. Aritmetik ortalama. Ondan sonra medyan. Medyan dediğimiz, sonra mod. Ortanca. Bunlar merkezi dağılım ölçütüydü. Bunlar da dağılım ölçütleriydi. Hangisi? Range, standart sapma, ondan sonra standart hata. O zaman şıklarımıza bakacak olursak dağılım ölçütleri dediği için range bir ve üç olacak, doğru cevap Adana.
Evet değerli hocalarım, altıncı sorudayız. Yapılan bir dizi ölçümde işte sonuçları elde edilmiş edilmiştir. Bu dağılımın ranjı kaçtır? Evet değerli hocalarım, ranj da basit sorulabilir. Ranj neydi? En yüksek, en yüksek, en düşük. En yüksek puan ile en düşük puan arasındaki farktı. Şimdi baktığımızda sayılarımızı bir büyükten küçüğe doğru sıralamak lazım. Yani burada birkaç tane olduğu için hemen çıkartıyoruz ama olsun. Biz yine büyükten küçüğe doğru sıralamak en mantıklısı. Her sınavda bunu yapın değerli hocalarım. Şimdi baktığımızda sıraladık. En yüksek puan altmış altı, en düşük puan altmış, otuz üç. altmış altı eksi otuz üç yaptığımızda otuz üç çıkıyor. O zaman bunun ranjı otuz üç. Değerli hocalarım, ranjı sorabilirler, tanımını sor-, yani tanımını yukarıdan sorurlar, modu sorabilirler. Bunları bilmek lazım. Evet. Yedinci sorudayız. Ne diyor? Dağılımın çeyrek kayması kaçtır? Evet, dağılımın çeyrek kayması. Baktık mı büyükten küçüğe doğru sıralanmış mı? Sıralanmış. Evet. İkişer ikişer yerime döndük. Şimdi çeyrek kaymanın formülü neydi? Üçüncü çeyrek eksi üç birinci çeyrek bölü iki. Şimdi bir sayımda, sayılara bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki sayı var değerli hocalarım. Biz bunu bir hepsini üçe bölelim. Şöyle bir oldu. Şöyle iki oldu. Şöyle üç oldu. Şöyle dört. Şimdi bu birinci çeyrek, bu ikinci çeyrek, bu üçüncü çeyrek, bu da dördüncü çeyrekte olan sayılar. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Biz bakın üçüncü çeyrekte olan on altı. on altıyı alacağız. on altıyı aldık. Sonra eksi birinci çeyrekte dört. Eksi dört bölü iki diyoruz arkadaşlar. Bu da nedir? on altıdan dört çıktı. on iki, ikiye böldük altı. Bu soru böyle çözülüyor değerli hocalarım. Doğru cevap Denizli. Çeyrek kayma nedir? En azından bunu da öğrendik. Yani üçüncü dağılımdaki sayının tam ortasını alıyoruz. Üçüncü çeyrekte. Sonra birinci çeyreğin tam ortasındaki olan sayıyı alıp çıkartıyoruz. Onun için dedim yani büyükten küçüğe doğru sıralamak lazım veya, veya büyükten küçüğe, küçükten büyüğe sıralamak lazım. Sekizinci sorudayız değerli hocalarım. Aşağıdakilerden hangisi bir test sürecinde açığa kavuşturulması gereken hususlardan birisi değildir? Test sürecinde. Testin kullanılacağı amacı saptanmalıdır. Evet, önemli. Testi ne için yapıyoruz? Testte bulunacak toplam soru sayısı karar, kararlaştırılmalıdır. Doğru. Belirtge tablosuna bakmak lazım. Kullanılacak soru tipi kararlaştırılmalıdır. Doğru. Soru tipini belirlemek lazım. İşte çoktan mı, doğru yanlış mı, boşluk doldurma mı, değil mi? Sonra devam ediyoruz. Puanlama biçimi belirlenmelidir. Puanlama biçimi. Şimdi testin, test sürecinde testi hazırladıktan sonra puanlama biçimi sonra hazırlar. Şu an test sürecinde olduğumuz için bu sonra da yapacağımız bir işlem oluyor değerli hocalarım. Evet. Sonradan yapacağımız bir işlem olduğu için test sürecinde olmayan bir şey. Doğru cevap sekizinci soru Denizli. Evet. dokuzuncu sorudayız. Korelasyon katsayısı artı bir olan iki değişken arasındaki ilişki için hangi yorum yapılabilir? Şimdi korelasyon katsayısı sıfır ve bir arasında, yok pardon, eksi bir ile sıfır ve bir arasındaki değerler alıyordu. Negatif korelasyon, nötr, nötr, pozitif, negatif diyelim buraya da. Şimdi arkadaşlar artı bir dediği için artı birde ise iki değişken arasında mükemmel bir doğru orantılı bir ilişki vardır. Pozitif bir ilişki vardır. Birisi artıyorken diğeri de artıyor. Biri azalırken diğeri de azalıyor. Ders çalışma süresi arttıkça başarı da artıyor. Motivasyon arttıkça başarı da artıyor, bunun gibi. Şimdi iki değişken arasında mükemmel pozitif bir ilişki vardır. Doğru, doğru cevabımız Adana. Diğerlerini okumuyorum bile. onuncu sorudayız. Bu parçadaki boşluklara aşağıdakilerden hangisi, hangi, hangisindeki sözcükler sırayla getirilmelidir denmiş. Bir sınavda her öğrenciye on puan fazla verilmesi, her bir sınavda her öğrenciye. Her öğrenciye on puan verdiğimiz için sabit. Hatay'a örnektir. Öğrencilerin puanlarının aldıkları puanların yüzde beşe kadar, beşi kadar arttırmak ise sistematik. Hatay'a örnektir. O zaman sabit ve sistematik nerede bulunuyor? onuncu soru sabit ve sistematik Bursa oluyor. Evet değerli hocalarım.
Sabiti biliyoruz, sistematiği de biliyoruz. Çünkü aldıkları puanın diyor, değil mi? Aldıkları puanın yüzde beşini vermek. Şimdi yüz alan bir öğrenciye veya doksan beş alan bir öğrenciye puanın yüzde beşi kaçtır? dört buçuk beş arasıdır. Ama elli alan bir öğrencinin yüzde beşi kaçtır? iki buçuktur. O zaman nedir değerli hocalarım? Bu her öğrenci farklı farklı puanlar alacağı için sistematik hataya örnektir. Evet, on birdeyiz. Aşağıdakilerden hangisi ölçülürken dolaylı ölçme yapılır? Dolaylı ölçmeyi sormuş bize. Bir sepet armutun kütlesi denmiş. Doğru. Dolay, doğrudan ölçme. Ece'nin boyu doğrudan. Öğrencilerin dört işlem becerileri. Şimdi bu kalsın. Bilgisayar masasının yüksekliği doğrudan. Koridorun uzunluğu doğrudan. Ama arkadaşlar bakın dört işlem. Hep şunu söyleyeyim arkadaşlar. Biz eğitim ve öğretimde yapmış olduğumuz ölçümlerin çoğu yüzde doksanı dolaylı ölçmedir. Ve biz kullandığımız ölçek türü eşit aralıklı, izafi sıfırdır. Doğru cevap burada Edirne oldu. Sonra on ikiye bakalım. Aşağıdakilerden hangisi mutlak ölçütün kullandığı değerlerde değerlendirmeye örnektir? Evet. Mutlak ölçütü bize soruyor. Değerlendirme, ölçme, sonu, ölçme sonuçların bir ölçüde karşılaştırarak bir yargıya varılma işidir. Doğru. Değerlendirme yapmış. Mutlak ölçütü soruyor. yüz sorudan ellisini doğru cevaplamak. Bakın direkt mutlak ölçüttür. Doğru cevap alan oluyor. Yüksek atlamada en iyi dereceyi yapmak. Şimdi yüksek atlama. Arkadaşlar diyelim ki bir grup öğrenci arasında en iyi atlayan bir metre, metre atlıyor ya da yarım metre atlıyor diyelim. Peki o sınıftan daha büyük öğrenciler gelse üç metre atlasa ne olur? Bakın değişiyor. O zaman doğru cevap bu bağıl ölçüt. Sınıftaki başarı açısından ilk yüzde onluk gruba girmek, bu da bağıl, sınıfa bağlı. Grup ortalamasının üzerinde performans göstermek, yine grup ortalaması bağıl değerlendirme. Sınıftaki öğrencilerin yarısından daha uzun boylu olmak, bu da bağıl değerlendirme. Doğru cevabımız Adana oluyor. on üçteyiz. Birinci sınav, birinci sınavdan elde edilen puanların güvenilirliği daha yüksektir.
Diyen bir kişi bu iddiasını aşağıdaki açıklamalardan hangisi destekleyebilir? Şimdi bakalım. Bir öğretmen aynı kapsamda ve düzeyinde, aynı kapsamda ve düzeyinde iki ayrı sınav hazırlamış ve aynı gruba uygulanmıştır. Bu sınavların özellikleri şöyledir. Bakalım. Birinci sınavda yirmi soru vardır ve her soru beş puan değerindedir. İkinci sınavda on soru vardır ve her soru on puan değerindedir. Şimdi değerli hocalarım, aslında yorumlayacak olursak soru sayısı arttıkça duyarlılık artar. Duyarlılık artarsa ne olurdu? Güvenilirlik artar. Güvenilirlik artarsa geçerlilik de artıyor. Şimdi bu soruya baktığımızda ne yapmış ikinci sınavda? on soru sormuş. Soru sayısı düştüğü için birinci sınavda elde edilen puan güvenilirliği daha yüksektir. Doğru. Puanlamanın nesnelliği, nesnelliği ölçmeden kaynaklanabilecek hatayı azaltır. Alakası yok. Bir sınavda yanıtların nasıl puanlanacağı kullanılan soru tipine göre değişir. Bu da değil. Testteki soru sayısı arttıkça ölçme sonuçlarının karışan hata miktarı azalır. Doğru cevabımız burada Ceyhan oluyor. on dörtteyiz değerli hocalarım. Aşağıdakilerden hangisi ölçme uzmanının bu eleştirisinin en önemli gerekçesi olabilir? Bakalım. Ölçme uzmanın ölçme uzmanı ne yapmış? Bir ölçme uzmanı fen ve teknoloji dersi için hazırlanan başarı testini incelemiş ve ortak kökte ortak köke dayalı soruların altı ve yedi civarında olduğunu saptamıştır. Bu durumun eleştiren uzman bir kökte dayalı olarak sorulabilecek soru sayısının üçü geçmemesini önermiştir. Şimdi ortak kök dediği şey ne arkadaşlar? Şimdi bir paragraf veriyor. Bu paragraf Türkçe sorularında genellikle görüyoruz. İşte bir de sayısal mantıkta, şey sözel mantıkta da görüyoruz, sayısal mantıkta da görüyoruz. Sorulara hazırlıyorlar arkadaşlar. Bir soruda dört, bir paragrafta dört tane soru soruluyor. Bu da ne oluyor? Öğrencinin e, sayfa yetmediği için bazen geriye bakıyor, bazen unutuyor. Tekrar paragrafı okumak lazım. Bu doğru bir davranış değil. Zaten ölçme uzmanı da bunu söylüyor. Üçü geçmemelidir. Peki bunu destekleyen, ölçme uzmanı destekleyen gerekçe nedir? Ona bakacak olursak, okuduğunu anlama, de, anlama değişkenin etkisi artarak geçerliliği düşürür. Hayır arkadaşlar. Soruların birbirinden bağımsız cevaplanabilme kuralı bozulabilir. Evet. Bakın soruları birbirinden bağımsız cevaplanabilme kuralı bozulur. Doğru cevabımız Bursa. Evet, on beş ve son sorudayız değerli hocalarım. Tabii kısa bir reklam yapalım. Sizden ricam lütfen kanalıma abone olunuz. Videoların beğenip paylaşmayı unutmayınız. Destekleriniz son derece bizim için önemlidir değerli hocalarım.
Evet, bu özellikleri taşıyan sınav türü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. Bir sınav türünün özellikleri şunlardır. Şans başarısı yoktur. Bak, şans başarısı yoksa ben ya sözlüdür, değil mi? Ya yazılıdır ya da boşluk doldurmadır. Açık uçlu da olabilir. Ders sözlüde de şans başarısı duruma göre değişir ama e, okuyalım. Puanlaması kolay ve nispeten nesneldir. Bakın, puanlaması kolay ve nesnel dediği için yazılı yoklama gitti. Doğru cevap testinde arkadaşlar, doğru yanlışlarda şans başarısı yüzde ellidir. Açık uçlu sözlü boşturma kalır. Kısa sürede çok soru sorulmasından olanak tanır. Açık uçlu olmaz, sözlü olmaz. O zaman boşluk doldurma. Bu özellik beni boşluk doldurmaya götürüyor. Puanlaması kolay, nispeten nesneldir. Çok kısa sürede çok fazla soru sorulabilir. Boşluk doldurma doğru cevabımız Edirne. Değerli hocalarım, bu şekil sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olunuz. Sınavda başarılar diliyorum.